Ankraj diye geçer ama ustalar size ne derler? Epoksi var mı veya kimyasal dübel var mı? İki bileşenli ürünlerdir. Malzemenin kullanım alanları genelde ne işe yarıyor malzeme? İnşaat malzemeleri, yani bir inşaat demirini, bir tiji, bir çelik dübeli veya vidayı beton yüzeyleri çakarak dediğimiz sistemde sabitleme, yani yapıştırma işleminde kullanılan malzeme. En çok piyasada kim kullanıyor bu malzemeyi? Cam balkoncular, küpeşteciler. Ne yapıyor adam? Veya trabzon ayaklarının sabitlenmesinde. Küpeşteci delikleri deliyor. Beton yüzeyleri ve mermeri. Ankrajını yapıyor içerisinde kimyasal dübelle. Ayaklarını oturtturuyor. Hava sıcaklığı da 25 derece ise ortalama. Malzeme 10 dakika sonra neredeyse şu seviyeye geliyor bakın. Şuradaki beton seviyesine yavaşça geliyor. 10 dakika sonra başlıyor küpeşte montajını yapıp bağlamaya. Yani zaman kazandırıyor küpeşteciye. Ama zemin hazırlığında ondan bahsedeceğim. Çok yanlış şeyler yapıyorlar. Onu zemin hazırlığında bahsedeceğim. Peki zemin hazırlığından bahsederken şunu söyleyeyim. Eğer bir kimyasal dübel kullanacaksanız, birincisi yapacağınız betonun veya sıvanın en az 28 günlük kürünü tamamlamış olması gerekiyor. Bu bir. Betonda nem olmayacak. 2. Toz kesinlikle olmayacak. Şimdi toz nasıl her türlü oluşuyor değil mi? Ben buraya bir ankraj yapacağım. Beton yüzeyim var. Matkapla deliyorum. Ben eğer oradaki tozu temizlemeyip de kimyasal dübelimi basarsam malzeme toza sarar. Betonla kaynama yapmaz. Ne yapmam gerekiyor? Bu işi yapıyorsam eğer en pratiğini söyleyeyim, en kesin çözüm. Şu şekilde böyle hava tabancaları var. Küçük. Bisiklet pompası gibi. Ucunda pipeti var. Deliği deldim. 3 kere hava basıyorsun. Tozu attım. Daha sonra delik çapına göre harbiler var. Aynı tüfek harbisi gibi. Deliği harbiliyorsun. 3 kere daha hava basıyorsun. Yüzey tertemiz hale geldi. Zemin hazırlığı tamam. Daha sonra uygulama yaparken eğer çakacağım demirim 8'likse matkap ucumun çapının 10'luk olması gerekiyor. 10'luksa demirim 12'lik. 16'lığa kadar bu şekilde. Eğer 16'lık bir demir çakacaksam matkap ucumun 20'lik olması gerekiyor. Niye oran değişti? Çünkü biri 8'lik demir, biri 16'lık demir. Hangisi fazla yük taşır? 16'lık olan değil mi? O yüzden ağırlık kapasitesi arttığı için orada daha çaplı delip, daha derin delip sarfiyatını daha fazla mukavemet arttırmak için kullanmak gerekiyor. Delik derinliğinin her zaman yarısını dolduruyorsunuz. Daha sonra burada şu noktaya dikkat edin arkadaşlar. Malzemeyi ilk açtığınızda veya daha sonra kullandığınızda iki bileşen gelir. Burada bir karıştırıcı var, karıştırır. İlk gelen sıvının 5-6 santimini dışarı boşaltıyorsunuz. Çünkü ilk gelen karışım homojen gelmiyor. Daha sonra malzeme bakın neye döndü?
Gri.
Griye döndü. Buradaki püf nokta ne zamanki griye döndü uygulama yapabilirsiniz.
Ne demiştik? Deliği deldiniz, tozunu temizlediniz. Kimyasal dübelle delik derinliğinin yarısını dolduruyorsunuz. Tamamını değil, çünkü tamamını doldurursanız hep zayiat verirsiniz, malzemeyi akıtırsınız duvardan. Deliğin derinliğinin yarısını doldurduktan sonra arkadaşlar, uygulama esnasında birebir göstermek istiyorum size de. Şu şekilde yapacağınız, oradaki ankraj yapacağınız aparatınızı, demir olabilir, bu inşaat demiri olabilir, tij olabilir. Alıyorsunuz şu şekilde saat yönünde yavaş yavaş çevirerek yerleştiriyorsunuz. Peki niye yavaş yavaş çevirerek? Var mı fikri olan?
Yayılsın diye belki.
Evet, homojen bir şekilde malzeme diş kısmını daha iyi sarsın diye. İkincisi de içerisinde herhangi bir hava kabarcığı varsa hava kabarcıklarını patlatıp hava çıkışını sağlamak. Malzemeyi bu şekilde saplama yaptıktan sonra kuruyana kadar kesinlikle sağ sol yukarı aşağı oynatıp malzemenin zarar görmesini engellemek adına dokunmamak gerekiyor.
Engelleme.
Çünkü çabuk küllenen malzemelerde eğer bu işlemi 3-5 dakika içerisinde yaparsanız oynatma işlemini, malzeme rigid malzemesi sertleşmeye başladığı anda çatlar.
Evet. Hava soğuk ya. Normalde koymuyoruz da hava soğuk diye koyuyorsun.
Elastik değildir çünkü. Bu şekilde yaptığınız zaman arkadaşlar kurumaya bırakıyorsunuz. Küpe işlevcilerin dediği hatayı da söyleyeyim. Küpe işlevciler dikkat edin. Bazı yerlerde böyle işte balkon korkulukları veya işte bina giriş korkulukları böyle zangır zangır sallanır. Tek sebebi ne biliyor musunuz? Kimyasal dübeli yüzeyi deldikten sonra tozu temizlememesi.
Sadece o toz değil mi? Tozu temizle.
O tozdan dolayı o ufacık küpe işleri de tutmuyor malzeme. Bir zaman sonra, bir sene sonra, 6 ay sonra bakıyorsunuz sallanıyor.
Bir de sıkı olmadığı için.
Ha.
Halbuki malzemenin 1 metrekaredeki uygulama esnasında betonda 12 tona kadar çekme gücüne sahip.
Sıkan olursa sallanmaz.
12 ton çeken malzeme küpe işi tutmuyor. Niye? Zemin hazırlığı yapılmadığı için. Bu kadar basit. Bir de arkadaşlar kimyasal dübeller eksi 40 dereceyle servis sıcaklığından bahsediyorum. Uygulama yaptığınız kurudu. Servis sıcaklığı eksi 40 dereceyle artı 50 dereceye kadar dayanıklı ürünlerdir. Sadece geçici olarak 1-2 saatliğine 80 dereceye kadar dayanır. Tekrar ısının geri düşmesi lazım. O yüzden 50 derecenin üzerinde sürekli maruz kalacak noktalarda, yani fırın olabilir, ocak olabilir, taş fırın olabilir. Genelde yapıyorlar. Bazen olsa denk geliyor. Ben diyor evet ya çok güzel malzeme diyor. Taş fırında diyor ateş tuğlası düştü diyor. Gittim onu yapıştırdım diyor. Veya işte çatlak yerleri doldurdum diyor. Ama orada fırın yandığı zaman kaç derece sıcaklık oluyor? En az 250-300 derece, belki 400 derece. O yüzden malzeme bozuluyor orada.
Değil mi? Sıcaklığa maruz kalınca.
Bir de arkadaşlar bir şey daha söyleyeyim son nokta. Bir şeye dikkat edin. Bizim kimyasal dübellerimizin hepsi bu şekilde kartuş içerisinde. Bizde 6-7 tane kimyasal dübel çeşidi var. Niye bu şekilde kartuş içerisinde? Birincisi silikon tabancasıyla kullanılabiliyor. Özel bir tabancaya gerek yok. İkincisi bakın biz bunu 2 gündür kullanıyoruz. Dibini görüyor musunuz? Yarıdan fazla bitmiş. Ne yapıyoruz? Kapağını kapatıyoruz. Ben bunu Yarın da açacağım başka bir eğitimde, evvelsi açacağım başka bir eğitimde kullanacağım.
Evet.
Ürünü zayiat vermeden bitene kadar kullanabiliyorum.
Çok önemli.
Niye söyledim? Bazı firmalarınki yandan çıkışlı.
Evet.
Biraz daha tombul yandan çıkıyor. O yandan çıkışlı olan ürünleri bir kere kullandığınız ikinci kullanmanız çok zor gibi bir şey. Zayiat veriyorsun. Yani yarısını kullandın. Bir hafta sonra bir daha açtın kullanamayabiliyorsun. Donuyor malzeme. İkincisi de son kullanma tarihinin yaklaşmasına 2-3 ay kalasıya içindeki malzeme sıvılaşıyor onlarda. Bozulmalar yaşıyor malzemede. O yüzden Sika'nın bütün ambalajları arkadaşlar bu şekilde kartuş içerisindedir. Onu da söylemek istedim. Var mı kimyasal dübelle sorunuz?
Yok, sağ olun.